Kerem Aktürkoğlu için abi bazı takımlar teklif yapmaya hazırlanıyor. Yurt dışına çıkan haberlere göre Wolfsburg, Sevilla, Atletico Madrid, Frankfurt şu anda en ciddi adaylar arasında ve Galatasaray'ın kapısını da 20 milyon euroyla çalmayı planlıyor bu takımlar. Ve sanki Atletico Madrid biraz daha ideal ve sezon başından beri Kerem'i istediğini de biliyoruz.
Ya Erdal, siz şimdi Kerem'i tabii ki insan kendi futbolcusunu değer biçerken zorlanıyor. İstiyor ki en pahalıya gitsin. Ama ben 20 milyonluk bir teklifin reddedilemeyecek bir teklif olduğunu düşünüyorum. Yani masada 20 milyon varsa Kerem gider. Ayrıca bir de şöyle düşünün. Şimdi Kerem'i vermediniz bu paraya. Bir sene sonra bu parayı vereni de bulamayabilirsiniz. Çünkü Avrupa'da yoksunuz. Bu bir. İki, Atletico Madrid çok cazibeli bir kulüp. Demin Ünal Aysal'dan bahsettik. O çok kullanırdı bu tabiri. Galatasaray için kullanırdı. Seksi bir kulüp derdi Galatasaray. Atletico Madrid'de dünyada hani bir futbol severe 5 tane takım say, hadi 10 tane diyelim. 10 tane takım say dediği zaman hani İspanya'dan 3. sayacağınız takım. Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid. Yani bu iş böyledir. Atletico Madrid masaya 20 milyon koyduysa sizin orada yapmanız gereken başarı bonusu 1 milyon, 2 milyon başarı bonusu ya da bir sonraki satıştan %5 pay gibi makul, biraz daha ben buradan ne koparabilirim tarzı pazarlık yapmaktır. Ama böyle bir teklif varsa Kerem mutlaka gider. Onu söyleyeyim. Marcao'ya şimdi Uygar söylemiş.
Kerem büyük ihtimalle gidecek.
Uygar söylemiş mesela Marcao 20.
Hı hı.
Uygar'cığım, Marcao bana kalırsa su içinde 30 eder. Veren var mı? Yok.
Yok.
20 veren var mı? 20 de yok. Yani burası Türkiye.
15 gel.
Aynen öyle. Burası Türkiye. Çok net söylüyorum. Marcao benim Galatasaray'da seyrettiğim en iyi stoper. Türkiye'de seyrettiğim en iyi stoper. Şu anda da Avrupa'da belki 4-5 takım harici her takımda net 11 oynar. Yani çok çok üst düzey, atıyorum City'de oynamayabilir mesela.
Oynar. United'da oynar ama.
United'da takım kaptanı olur.
Oynar.
Erdal, yani Manchester United'da takım kaptanı yaparlar Marcao'yu. Şimdi dolayısıyla Portekiz'de olsa 40 milyon, İtalya'da olsa 40 milyon, Türkiye'de 15'e ver, Allah'a şükür de. Durum bu ne yazık ki.
Galatasaray 3 tane orta saha alacak. Gelin bunları konuşalım ama şimdi 3 tane orta saha 6, 8 ve hücuma dönük 10 numara. Galatasaray alacak. Taylan Berkan ikisiyle beraber 5 tane orta saha olacak Galatasaray'da. Tabii yerliler de var. Emre Akbaba gelecek 6. Lig için bence 6 tane orta saha yeterli. Galatasaray nasıl profilde 3 tane orta saha almalı?
Yani ben şunu çok net söyleyeyim. Ben Berkan'ı da Taylan'ı da beğeniyorum. Yani bunlar Galatasaray'ın zaten yerli kuralı var. Galatasaray'ın yerli kuralı olduğu ligde bunlar Galatasaray'ın kulübesinde, en azından kulübesinde mutlaka olur. Ama bunların yanına şimdi Emre Akbaba ve Morutan'ı koyuyorum ben. Yani 10 numara mevkiinde gelecek sene benim hayalim Emre Akbaba ve Morutan'ın dönüşümlü oynaması. Morutan iyiyken Morutan oynar, Emre Akbaba iyiyken Emre Akbaba oynar. Dolayısıyla 1.6 ve 1.8 lazım bence Galatasaray'a. Yani Taylan'ın önüne 1.6 mesela Elneny, mesela Seri. Yani bu oyuncu tipi farklı bak. Seri farklı bir 6 numara. Elneny farklı. Gelecek teknik adamın oynatacağı oyuna göre bence Taylan'ın önünde bir 6 numara lazım bu takıma. Hatta kim iste diyebilir ki Erdal, Pulgar kalsın. Yani Pulgar Galatasaray'la bir kamp geçirsin. Çünkü Pulgar'ın da bu kadar, ben hep söylüyordum, Pulgar bu kadar kötü bir oyuncu değil. Pulgar toparlayacaksa fiziğini, hızını arttıracaksa, sertleşecekse eskisi gibi Pulgar da kalabilir. Bir 6 numara ve bir çok önemli takımın yıldızı olacak bir 8 lazım. Yani bakın Galatasaray'da hep taraftarlar istiyor ki bir 10 numara. Yani büyücü istiyorlar Erdal. İşte Hacı gibi bir 10 numara. Sergen gibi bir 10 numara. Arkadaşlar öyle 10 numara kalmadı. Olanı da biz alamayız. Bizim almamız gereken Berkan bal yapmayan arı ya Erdal. Biz bal yapan Berkan bulmamız lazım. Yani ne kastediyorum? Berkan rakip ceza sahasına da koşuyor. Kendi ceza sahasına da koşuyor. Ama ne defansif olarak çok çok iyi, ne ofansif olarak çok çok iyi. İşte bizim onun iyisini bulmamız lazım. Ya üzerinden şut atıp gol atan, duran topta kafayla gol atan, asist yapan, top sürebilen, dribbling özelliği olan bir 8 numara almamız lazım. Öyle bir 8 almamız lazım ki bir kere yaşı çok büyük olamaz. Çünkü tempo isteyen bir yer. Ama aynı zamanda da geleceğin yıldızı olabilecek bir 8 olması lazım. Hemen bir parantez açıyorum. Biz burada Galatasaray'ı takip ettiğimiz kadarıyla konuşuyoruz. Galatasaray altyapısında belki de bir çocuk var. Henüz bizim keşfedemediğimiz 6 numarada ya da 8 numarada. Mesela Akman, mesela Baran. Bunlar çıkıp ilk 11 oynayacaksa gelecek sene transfer de yapmayalım, çıksın onlar oynasın. Ama ben ihtiyaç duyduğumuz mevkileri söylüyorum.
Eşref Bey'e geçiyorum. Eşref Bey'de de biliyorsun sportif arayışları yapan kişi Cenk Ergün. Cenk Ergün'ün de Rudi Garcia ile prensipte anlaştığını söyleyebiliriz. Tabii şimdi prensip anlaşması derken yanlış anlamayın. Yani Eşref Bey 11 Haziran'da kazandığı zaman 13 Haziran'da pazartesi Rudi Garcia gelip imza atacak anlamına gelmez bu. Başkan seçildikten sonra tabii şartlar farklı olur. Her şey biraz daha resmiyete biner. Rudi Garcia ile tekrar Cenk Ergün bir araya gelir. Bütçemiz bu. Paramız bu. Her şey bu. Bu kadar transfer yapabiliriz. Bunu gönderebiliriz. Şunu alabiliriz. Dersiniz. Ona göre gelir. Yabancı hocalar biraz daha temkinli gelir. Türk hocalar hiç planlama yapmadan direkt tamam hocam ben Galatasaray'a gelirim deyip imza atarlar ama yabancı hocalar biraz daha temkinli gelir. Ama Rudi Garcia ile prensipte anlaştığını söyleyebiliriz. Daniel Farke vardı, Alman teknik direktör. Igor Tudor'la görüştü Cenk Ergün. Çok hocayla görüştü ama Rudi Garcia ile de anlaştığını söyleyebiliriz.
Şimdi sen çok güzel bir şey söyledin orada. Yerli hocalar gibi değil yabancı hocalar dedin. Ben hemen sana mesela bir örnek vereyim. Benim kişi olarak çok sevdiğim, yani insan olarak çok sevdiğim ama teknik direktörlüğünü beğenmediğim Hamza Hamzaoğlu var. Bugün Hamza Hamzaoğlu Eyüp'teki görevinden kovuldu. Bir de biliyorsun inanılmaz kötü bir istatistiği var. Yani gayet iyi giden bir Eyüp'ün başına geçti.
0-90.
Kolay kolay maç kaybetmeyen bir Eyüp'ün başına geçti. Çok zor kazanan bir Eyüp'e dönüştü onun yönetiminde. Playoff, neredeyse playoff'a katılmama durumlarına geldi Eyüp. Şimdi bugün teklif yapsan Hamza Hoca'ya Galatasaray olarak hemen gelir. Yani şunu söylemez kendi kendine. Ya ben Eyüp'te çok başarısız oldum. Yani bu göreve hazır mıyım? Kendimi geliştirebiliyor muyum? Bana Galatasaray'da niye bütçe verecekler? Ben orada iyice rezil olmayayım demez.
Bülent Korkmaz Rize'de küme düştü. Rize'ye gitmesi hataydı. Düşeceği belliydi. Galatasaray'ın kavgalı olduğu bir camiaya gitti. Şimdi Bülent Korkmaz'ı teklif yap, o da kabul eder. Yani senin dediğin çok doğru. Türk hocalar ne bir teklifi kabul ederken ne reddederken bir kariyer planı yapmıyorlar ne yazık ki. Yani böyle bir acı durum var. Şimdi Rudi Garcia, ben şöyle düşünüyorum Erdal. Galatasaray bu iki adaydan biriyle eğer seçilirse, yani seçim iki adaylı olursa ve Galatasaray bu iki adaydan biri tarafından yönetilecekse %65 Torrent kalacak diye düşünüyorum.